Hayatımızda var olan olayları, bizi etkileyen olayları duygu mantık çerçevesinde, dengesi içerisinde yorumlarız. Eğer ki duygu ve mantık dengesi içinde bir sıkıntı varsa, birinden birisi çok fazla öndeyse o zaman hayattaki olaylar bizi birazcık olumsuz etkilemeye başlar. Bu videoda duygusu çok daha ağır basan duygusal insanlardan bahsedeceğim sana ve bu duygusallıkla nasıl baş edebilirsin, bu konuda bazı önerilerim olacak. Şimdi ilk başta söylemek istediğim şey şu. Duyguların fazla olması demek şöyle bir şey. Hayattaki her titreşimi çok fazla hissedersin. Hayattaki her olumluyu, olumsuzu aşırı hissettiğin için hayat olayları seni çok fazla yormaya başlar ve bundan dolayı bir uzun bir vadede tükenmişlik bile yaşayabilirsin. Eğer ki mantık çok fazla öndeyse bu sefer de hayatın tat veren kısmı ortadan kalkar. Heyecanı, macerası ortadan kalkar. Nasıl ki olumsuzları nispeten az hissediyorsan hayatın lezzet veren taraflarını da az hissedersin. Mantık çok fazla öndeyse. Bu yüzden en ideali bir denge içinde olması. Benim uzun yıllardır karşılaştığım fazla duygusal olan insanların ortak bir özelliği var. Bu insanlar zamanında yaşadıkları olumsuz olayların birçoğunu içine atıyorlar. Ve böyle olunca içinde biriken şey uzun vadede kokmaya başlıyor. Ve koktuğu zaman halletmeye halletmeye düşünsene, için şişiyor, için birikiyor ve senin hayatındaki sistem belleğin ufacık bir yer kalıyor ondan. Hayattaki olayları değerlendirme noktasından. Bardağın taşmaya milim e, bir tık nokta kalmış oluyor. Böyle olunca hayattaki olayları değerlendirme, tolerans gösterme, hoşgörü gösterme kapasiten azalıyor. Ondan dolayı yapman gereken şey şöyle bir geçmişe dönüp bakmak. Neleri biriktirmişsin, neleri içeri atmışsın. Bir de içeri atmanın şöyle bir tarafı var. Diyelim ki sevdiğin bir insan var, arkadaşların var, ailen var. İçe atarsın, atarsın küçük olayları ama attıkça birikir, günün birinde hiç hak, hak etmeyen birisine çok fazla tepki gösterirsin. Karşındaki insan da şaşırır ya, der ki sen başkasının çöpünü gelip bana boşaltıyorsun. Başkasının öfkesini bana boşaltıyorsun. E ben bunu hak etmedim der. Ne yaptın? Çok fazla sustun, sustun, sustun ve sonrasında bağırmaman gereken yerde bağırmış oldun. O yüzden küçük de olsa başka insanlarla ilgili, olaylarla ilgili, seni üzen, öfkelendiren şeylerle ilgili duygularını ortaya koyman lazım. İfade edilmeyen her duygu sonrasında sana yük olarak, sana öfke olarak, duygusallık olarak geri dönecektir. Fazla duygusal olan insanlar hayatta var olan birçok şeyi kendileriyle ilişkilendirirler ve fazlaca kişiselleştirirler. Diyelim ki etraftaki bir insan suratını mı astı? Der ki bak görüyor musun bana tavır yapıyor. Ya da dışarıda bir şey var, insanlar kendi aralarında konuşuyorlar. Bir grup toplantısına gitmişsin ya da grup etkinliğinde diyorsun ki beni aralarından dışlıyorlar. Ya da insanların birisi biraz ilgisiz davranıyor. Sen diyorsun ki bak bana kötü davranıyor. Duygusal insanlar dışarıdaki birçok şeyin kendisiyle alakalı olduğunu düşünür ama yanılıyorlardır burada. Çünkü büyük bir yanılgı vardır.
E, kendilerini hayatın merkezinde görürler. Dersin ki ben öyle birisi değilim. Ama dikkat et, baktığın zaman etrafındaki birçok belirtiyi, seni üzen şeyi kendine bağdaştırmışsındır hep. Aslında seninle alakalı olmadığı halde. Ben şunu söyleyeyim, kötü, bizzat sana kötü şeyler yapıldığında bile insanlar aslında sana zarar vermek istemiyordur. Arka planda ne vardır biliyor musun? İnsanlar hep kendi çıkarlarını düşünüyorlardır. Kendilerini düşündükleri için belki de sana zarar veriyorlardır. Olaylar seninle alakalı olmayabilir. Birisinin suratı asıksa bambaşka bir şeyden dolayı olabilir. Ya da birileri birazcık sana az ilgi gösteriyorsa o gün modunda olmayabilir. Uçan kuş seninle alakalı değil. Böyle bir durumlarda o kişiselleştirme olayını birazcık çözebilirsen bu duygusallık konusunda ilerleme kat edebilirsin. Dünyada herkes kendi derdi peşinde, herkes kendi egosunu, kendi benliğini, egoyu burada benlik anlamında kullanıyorum, e, kendi benliğini ortaya koymaya, kurtarmaya çalışıyor. Yani diğerlerini çok da umursamıyor. Herkes kendi gemisinin kaptanı. Böyle düşününce birazcık rahatlıyorsun. Sana özellikle hıncı olmadığını düşünüyorsun insanların. Bir de biraz önce söylediğim şeye paralel olan bir durum var. Zannediyorsun ki dedim ya hani birisinin suratı asık ve sen orada hemencik bir yorum yapıyorsun. Diyorsun ki hmm, suratı asık kesin bana şu sebepten dolayı tavır yapıyor Ahmet ya da Mehmet, her neyse. Ondan dolayı böyle yaptı. Ben çözdüm diyorsun. Şimdi zihin okuma yapan insanlar buna o kadar alışmışlardır ki yıllar içinde sanki bu gerçekmiş gibi gelir. Onların yaptığı şeyleri okumaya başlarlar. Niyet okuyuculuk yaparlar. O böyle davrandı çünkü böyle düşünüyor. Ben şu kadar zamandır çalışıyorum psikolog olarak, insanlara aşinayım. İnsan sarrafı olma yoluna doğru gidiyorum belki de. Yıllar içinde öyle bir noktaya geleceğim. Hala insanların zihin okuma konusunda bir e, şey yaşadığını görmedim. Böyle bir yeteneğin olduğunu görmedim. İnsanların zihnini okuyamazsın. İnsanların niyetini ha anca tahmin edebilirsin. Ama eğer sıklıkla zihin okuma hatası yapıyorsan muhtemelen bu virüs, bu sisteme bulaşmış bir virüs gibidir. Olayları yanlış değerlendirme eğiliminde olabilirsin. Eğer ki birisinin böyle bir tavrı olduğunu düşünüyorsan, bence eğer bu önemsediğin bir insansa ona sorabilirsin. Bu belirsizliği ortadan kaldırmanın en güzel yollarından bir tanesi netleştirmek. Arkadaşım sen suratın asık, bir problemimiz var mı diye sorabilirsin. Ya da sen böyle davranıyorsun, acaba benimle bir derdin var mı diye sorabilirsin. Zaten birisi sana özellikle hıncı varsa eninde sonunda bunu belli edecektir. Senin zihin okumana gerek kalmayacaktır. Bir de bir olayın zihin okuyuculuk olup olmadığını anlamak için şöyle düşünmelisin. Şimdi kafanda bir olay var ve sen bu olayı yorumluyorsun. Ben şöyle diyorum böyle bir durumda. Bu yorumladığın olayda diyelim ki o seni sıkıntıya sokan konuda diyelim ki Ahmet'in sana surat astığını ve tavır yaptığını düşünüyorsun.
Bunu bir mahkemeye sunsaydım, böyle bir duruma bakan bir mahkeme olsaydı ama bu mahkeme sadece somut delilleri kabul ediyor olsaydı, Ahmet'in sana tavır yaptığını kanıtlayabilir miydin? Yoksa sadece soyut şeyler mi vardır? İşte böyle bir ayrım yaparak zihin okuyup okumadığını anlayabilirsin. Duygusal insanlar ne zaman tehlikeli olur biliyor musun? Duygusal olmadığını zannettiği zaman. Duygusal olmadığını zanneden duygusal insan hep duygularıyla hareket eder, duygularıyla karar verir ve bunun mantıklı olduğunu zanneder. İşte o zaman ortaya dürtüsel insan çıkar. Dürtüsel insan nedir? Kızarsa aşırı tepkiler gösterebilir, bağırabilir, çağırabilir, ani kararlar verebilir. Eşiyle tartışmıştır, ertesi gün soluğu mahkeme kapısında alabilir. Ya da mesela iş yerinde küçük bir problem yaşamıştır. O an başka şeylerle birleşip kendini çok kötü hisseden duygusal insan hemen gider istifasını verir. Ama ertesi günde der ki, ne yaptım ben? Ne yaptım? Niye böyle bir noktaya geldim? Niye istifa ettim? Bu durumu yaşayan o kadar çok duygusal danışanım oldu ki şunu söyleyebilirim sana en net olarak: duygular çok çiğdir. Çiğ süt gibidir. Hemen içilmez, hemen kullanılmaz. Onu bekletmen lazım, olgunlaştırman lazım. Ne zaman ki o olgunlaşmaya başlar, duyguları bekletirsin biraz, içinde düşünürsün, birazcık onun içine mantık mayası katarsın ve sonrasında yoğurt gibi mayalanmasını beklersin. Ondan sonra harekete geçersin. Eğer duygusal bir insansan ve duygularınla karar veriyorsan ben araya bir tampon bölge koymanı öneririm. Bir gün, iki gün, ya bir gün bile inanılmaz fark yaratacaktır senin sağlıklı ve mantıklı karar alman noktasında. Bir de şöyle bir durum var. Etrafındaki insanlara duygularınla ani tepkiler verirsen onları suçlayabilirsin, kırıcı olabilirsin bazen. Böyle zamanlarda da şuna dikkat etmek lazım. Sen duygularınla hareket ediyorsan ve karşı tarafa saldırıyorsan, karşı taraf mantıklı insan olsa bile senin ona saldırdığın için o da sana aynı duygusallıkla cevap verecektir. Böyle olunca ne olur? Aslında belki ortada bir çekirdeği doldurmayacak, çekirdek kabuğunu doldurmayacak mevzular kocaman mevzulara dönüşebilir, çığ gibi büyür ve altında kalabilirsin. Bundan dolayı da bence e, duygusallıkla tepki vermek yerine birisine aşırı tepkiler vermeden önce bekleyip birazcık soğuduktan sonra tepkimizi gösterirsek hem biz sağlıklı tepki göstermiş oluruz hem de sağlıklı bir geri bildirim, geri bir cevap alırız. Duygusal insanlar her şeyi kontrol edebileceklerini zannederler. Sanki şu dünyada biz çok güçlü varlıklarız da elimizden geldiği halde bazı şeyleri düzeltmiyormuşuz gibi hissederiz. Mesela Afrika'da bir çocuk görürsün ve o an duygulanırsın, ağlarsın ya da bir köpek görürsün, yaralanmış. Ağlarsın, yapamıyorum bir şey, elimden gelmiyor. İnsanlar neden böyle? Ben sana şunu söyleyebilirim. İnsanlar ne iyidir ne kötüdür, olduğu gibidir. Dünya ne iyidir ne kötüdür, hep olduğu gibidir. Hep böyle olmuş. Bizimle beraber böyle olmadı ki. Biz insanlar, biz aciz varlıklar sanki kontrol edebilecekmişiz gibi hissediyoruz. Şu hayatta iyi insanlar da var birazcık, iyi niyetli insanlar. Birazcık etrafına zarar verme eğiliminde olup kendi içindeki problemlerini halledememiş insanlar da var. Kontrol edemeyiz bunu. Bu bin yıl önce de vardı.
Bin yıl sonra da var olacak. Kendi sınırlarımızı, kendi gücümüzü fark edersek, sınırlarımızı bildiğimiz noktada hayatta kontrol edemeyeceğimiz şeyler için duygulanmayı bırakırız. Ve duygulanmaktan öte şöyle bir şey harekete geçeriz. Köpekler için mi üzülüyorsun? İnsanlar için mi üzülüyorsun? Ya da herhangi başka bir şey için mi çok duygusal davranıyorsun? Duygusallığı bir noktada bırakıp o duygu senin motivasyonun olur, ilk adımın olur, sonrasında harekete geçmeni sağlar. Eğer ki duygusal bir insansan bu senin birazcık da fıtratınla, yapınla alakalıdır ve bunu tamamen değiştirmen mümkün değildir dostum. Ne yapacaksın biliyor musun? Bahsettiğim, biraz önce bahsettiğim aşırılıkları törpülemen yeterli. Ama sen sanki duygusal bir insan değilmişsin gibi, sanki hassas bir insan değilmişsin gibi davranmaya çalışınca da kendi doğanı inkar etmiş oluyorsun ve orada da anormallikler çıkıyor. Ben de hassas bir insanım. Mesela ben de duygusal bir insanım. Evet, bu bahsettiğim, sana söylediğim şeylerin bir kısmını törpüledim. Ama bazen yine de o duygusallığa engel olamıyorum. Böyle bir durumda yaptığım şey, diyorum ki Beyhan, senin yapın böyle. Sen bazı şeyleri birazcık daha böyle büyütebiliyorsun. Bazı şeyleri daha hassas ve duygusal yaşayabiliyorsun. Ama artık bu benim hayatımın akışını bozmuyor. Kontrol edebileceğim seviyede bir duygusallık yaşıyorum. Senin için de yapman gereken şey bu. Kontrol edebileceğin seviyede duygusallık yaşamalısın. Bu birden olmuyor. Bu tür değişimler zaman alıyor. Ama en azından burada bir problem olduğunun farkına varman atacağın ilk adım olacaktır. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Eğer ki bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine iyi davran. Görüşmek üzere.